İzlediğiniz Neyrab operasyonunda savaş tarihine geçecek bir olay da yaşandı. Olayın büyüklüğünü anlatmak için açıklayalım. on beş tonluk Türk zırhlı aracı kendisinden zırh ve silah olarak kat be kat üstün kırk beş tonluk rejim tankını işte böyle önüne kattı, bölgeden kovarak uzaklaştırdı.
Türk zırhlı aracı Suriye ordusuna ait kırk beş tonluk koca tankı böyle kovaladı. Onun geldiğini gören bir Türk zırhlı muharebe aracı hiç düşünmeden harekete geçti. Tank hem zırh hem de silah bakımından ondan çok daha üstündü. Sadece bir atışla paramparça olabilirdi. Ama içindeki askerler doğruca tankın üzerine sürdü. Tanktaki rejim askerleri onları fark edince manevrayla dönmeye çalıştı. Ama tank hantal, zırhlı aracın sürücüsü ustaydı. Oldukları yerde döndüler. Tank namluyu çevirip ateş etmeye hazırlanınca Türk zırhlısı daha da yaklaştı, itmeye başladı. Bir süre yapışık gittiler. Rejim tankı sonunda pes etti. Korkup hızla bölgeden uzaklaştı. Küçük bir zırhlı aracın kat be kat güçlü düşmanını kaçırdığı bu görüntü savaş tarihine geçti.